Yeni bir günden herkese günaydın. Ve ben trene bindim. Bekliyorum, on dakikamız var daha gitmek için. Ama iyi olan şey on beş dakika önceden burada oluyor ve içinde böyle sıcacık oturuyorum. <laughs> Ve gördüğünüz gibi kimse yok. <laughs> Size aldım. Böyle sehpanın üzerine koydum. Anlayacağınız tren bizim bugün. Gideyim bakayım erkenden, çok hızlı yürümem gerekiyor indikten sonra. Böyle o karanlık yolu böyle çok çabuk almam gerekiyor. Yoksa birazcık yetişemeyebilirim. Yani bakacağız ama karanlıkta daha çok zamanım olduğu için bazen böyle daha dikkatli yürüyorum falan. <laughs> Dağları, bayırları dikkatli dikkatli aşmaya çalışıyorum. Fakat çabucak gitmem gerekiyor. Ve bugün cuma. Evet, gördüğünüz gibi çok mutluyum. <laughs> Şeniz Hanım bana yazmış, terapiye mi gidiyorsun, işkenceye mi belli değil diye. Ay ne yapayım Şeniz Hanım. İstemiyorum ya şimdi. İstemeye istemeye gidiyorum ya. O da yansıyor tabii. Her halime <laughs> yansıyor. Ama neyse. Ay ben bir de nasıl döneceğim onu düşünüyorum. Biliyor musun saat üç. Normalde üç trenini yakalıyorum ya. Saat ikide yüzmem var. Son. İşte havuzda olan terapi. Fakat ben buçukta oradan çıkacağım. Kurulanacağım, giyineceğim. Ah. Çıktık yola. <laughs> Vardı da. Neyse. İşte kurulanacağım, giyineceğim, üstümü değiştireceğim, odama gideceğim de yarım saatte bitse, çünkü her terapi yarım saat sürüyor. İki buçukta havuzdan çıksam düşünüyorum, düşünüyorum, üçe yine yetişemiyorum. Ay bakacağız. Ay dört trenine kalmayayım ya, çok geç oluyor. Ama bugün cuma. Tabii yarın evdeyim artık. Kaçta gidersem tabii yani bir şey demiyorum da. E, kalmasam iyi olur. Niye? Çünkü ben saat üçte orada olacağım. Diyelim yürüyerek gitsem, üçü geçerken orada olsam bir saat otur bekle. O yüzden inşallah yetişirim ya. Elimden geleni yapacağım. Umarım yetişirim. Sizde ne var ne yok? Umarım hepiniz iyisindir. İyisinizdir. Her şey yolundadır. Ay ne güzel seyahat ediyoruz böyle birlikte. Bir de karanlık olmasa şöyle. Ama gördünüz zaten yani dışarısını. Benim gördüğümü siz de gördünüz. Birkaç gün böyle hep çektim. Manzaramı. Kocaman kocaman camlar var ya. Böyle çok güzel geliyor insana. Böyle trenle dünyaya tur atmak gerekiyor. Çok güzel. Böyle uykum geliyor bazen. Bakıyorum.
Şimdi başlıyoruz köylerde dura dura. O bu diye, o bu diye böyle gidiyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Of. Güzel uyuyamadım. Onu da söyleyeyim. Saat yedi buçukta yatağa girdim. Saat on buçukta uyuyabildim. Önce bir kitap okuyayım dedim. O kitabı nereden indirdim ben telefonuma? Niye indirdim? Ben kendimi biliyorum, tanıyorum. Ay böyle başım ağrıyor trenlerde artık kitap oku oku eve gidiyorum. Şimdi başladım ya, o bitecek. Bitecek o kitap. Evde yattım, uzandım. Dedim ben biraz kitap okuyayım, uykum gelir. Nerede? <laughs> Bak bir şey izlersem uyarım ama kitap okurken uykum gelemiyor benim. Biraz daha okuyayım, biraz daha okuyayım derken saat oldu dokuz buçuk. Sonra Pufi kudurdu. <laughs> Oyun oynamak istedi. Ayısını getiriyor üzerimde, böyle tepiniyor. Hadi onunla oynadık. Bir saat rahat bırakmadı beni. Ben atıyorum. O getiriyor yatağın üzerine ayıyı. Biraz onunla oynadık. Eşim diyor siz daha uyumadınız mı? Dedim daha uyuyamadık biz. Uyuyacağız inşallah diyerek saat on buçuk ettim. Ama önemli değil yani. İyi hissediyorum kendimi. Uyumuşum ya. İyi. Yeter o kadar. <laughs> Yaşlar gittikçe, yaşlar gittikçe daha az uyuyormuş insan. Yani daha az uykuyla idare edebiliyormuş. Öyle gerçekten. İki saatte uyumuşluğum var. Yine idare ediyorum. Hiç sorun değil de. Bu tren niye erken kalktı acaba? Ama sordum. Binerken şeyi gördüm. Fatma'nı sordum. Yani doğru tren diye, çünkü yazmıyordu numarası. Doğru tren dedi bana. Bin dedi. Nereye götürürse gidiyorum ben. İlk terapimden çıktım. Arkadaşlar başıma neler geldi neler. Bu bindiğim tren vardı ya, size çekim yaptım. O bir köyde duruyor. Ve o köyden başka bir trene değişiyorum. Hani o kadar zor bir şey değil. Birinde iniyorsun, birine biniyorsun. Öyle beklemek yok, bir şey yok. Sen o diğer bineceğim tren yok. İptal diyor adam. Nasıl iptal ya dedim, diğer trenlerde. Hani ne zaman gelir? Hani tamam bu benim bineceğim iptal. Diğeri yarım saat sonra mı geliyor? Bir saat sonra mı dokuzu çeyrek geçe demesin. Saat altı buçuk. Ben oradayım. Ne <laughs> dedim. Ben ne yapayım? Ve vallahi bilmiyorum işte, bu o zaman gelecek. O da küçücük bir köy, garı bile yok. Yani böyle ulu orta işte bir otobüs durağı gibi bir yer var. Oturuyorsun ama nasıl böyle rüzgar esiyor. Hiç öyle bir bina yok yani. Allah'ım dedim ben ne yapacağım? Hele gir internete taksi çağır. Son anda yetiştim. yediyi kırk beş geçe ya. Çünkü ben orada bayağı durdum. Dedim ters yöne bir tren bir şey varsa tekrar döneyim kasabaya. Artık oradan bir çare ararım diye.
Çağırdım taksiyi. Taksi çıkmasın mı? Aksaraylı Türk. <laughs> Zaten taksicilerin çoğu ya Rus'tur ya Türktür. Adama dedim. Bir baktım. Böyle ismini gördüm. Dedim abicim günaydın günaydın. Ama dedim beni nasıl götürüyorsun götürüyorsun. <laughs> Beni dedim hemen kliniğe götür, geç kalıyorum. Bir bastı gaza. Ay aklım çıktı yolda. Ay nasıl araba sürüyor. Ama ne yapacaksın? Sonra vazgeçtim dedim. Bak geç de kalabilirim. Hani hiç sorun değil. Yavaş <laughs> sür. Bir kaza maza yaparız şimdi. <laughs> Anlayacağınız taksiyle geldim buraya kadar. Yarı yoldan sonra ulaşım zor. Ve çok daha zor olacak. Bana eşim sabah dedi. Sen dedi pazartesi gidemeyeceksin Zeynep dedi. Niye dedim gidemeyeyim? Şey grev var. Yani çok büyük bir grev başlıyor pazartesine itibaren. Sen dedi nasıl gideceksin dedi. Derya nasıl gidecek okuluna dedi. Hiç bilmiyorum ama dedi. Bazen üniversitede böyle grev olunca evde kalıyorlar. Çünkü onlar da biliyor yani kimsenin bir yere gidemeyeceğini. Şimdi bugün misal bu tren iptal. Orada bir kadın vardı benimle birlikte. Aradı patronunu, dedi böyle böyle dokuzdan sonra gelebilirim. Yani gelemem, trenim iptal. Yani onun da suçu değil. Patron da onu demiş, tamam dön eve demiş, sen bugün dinlen yarın gelirsin. Yani ben <laughs> arayacaktım ama iki şeyi birden kaçırıyorum. İki terapimi birden kaçırıyorum. Çünkü yerine de yetişemeyeceğim o treni. Beklesem de orada yani. İki buçuk saat beklesem de ve yani o durumda da hiç canım beklemek istemedi doğrusu. Şimdi kimse yokken odada hemen size izah, izah edeyim bugün ne yaptım. Ya benim buraya gelmem çok aksiyonlu biliyor musunuz? Çok büyük aksiyon. Yani inşallah hadi üç gün kaldı. Bugün de dönemeyeceğim. Ben bugün de dörde kadar beklerim. <laughs> Trenleri falan. Yani üçte orada olsam kaçırırım büyük ihtimal, olamam. Üçte de garda olamam. Sabah diyordum ya nasıl geleceğim diye. Of nasıl gideceğim eve diye. Önce bir gel değil mi? Bak gördün mü gelemiyorum. Önce bir gel de sonra gidişi düşünürüz. Ay ne kafa yoruyorum ya böyle olmayacak şeylere. Oh neyse ilk terapime de yetiştim. Sağ olsun Aksaraylı Osman abi yetiştirdi beni. <laughs> Selam olsun bir gün görür mü diye kartını verdi. İhtiyacın olursa dedi, hiç ucuz bir şey değil. Umarım olmaz abi dedim direkt adama, ne diyeyim. Gülüyor bana. Hadi gidiyorum şimdi. Kahve içme. Evet zamanım var, kahvemi içeceğim. Sabah sabah koşu koşu <laughs> hepsi karıştı. Bir kahve içeyim ben. Ama piyano çok güzel. Bakar mısınız? Eski. Muhteşem. Ha, şu parka gideceğiz. Fotoğrafları göstereyim bari. Parkı çekemiyorum. Taşlarla oynamaya geldim. Hı. Bunlar sıcak taş.
Evde hamur yoğurur gibi. Öyle düşünün. Şuraya geldim su doldurmaya. Bakın soğuk su var. Çok güzel. Ve hava, hava yani idare eder de pek iç açıcı da değil. Şimdi bekliyorum, yürüyüşüm var. Parka gidecekmişiz. Yani dağa bayıra gitmeyeceğiz bu sefer bu tarafa. Parkta. Çünkü hava gerçekten çok soğuk. Ve çok daha soğuk olacakmış. Şöyle göstereyim dedim sizlere. Of, canım sıkıldı. on beş dakika var daha. Onu da atlattım mı bir masajım daha var. Sonra gidiyorum kırmızı ışığa. Sonra ne vardı hatırlamıyorum. Ay bakın ne buldum. Ay bu kimin kedisi? Sisman kuzu olan. Ay. Gel buraya. Pis. Pis pis. Alo. Alo gel. Ay sen kocaman bir şeysin ama. Ay arkadaşlar ne kadar büyük bilseniz. Benim Mişo'dan daha büyük. Gel kuzum, seveyim seni. Sen nereden çıktın ya? Ay tasman da mı var senin? Şimdi ve daha on dakika var. Fakat ben geldim. Gördüm, baktım ki bizim şeyden sonra neydi o? Bizim antrenmandan önce kimse yok. Dedim gireyim. Boş boşuna bekleyeceğim. Ay kediyi gördünüz mü? Çok güzel. Bakar mısınız? Ay havuzum da çok güzel. Hadi bakalım, ama ilk girişte böyle soğuk oluyor. Alışacağım. Diğerleri gelene kadar biraz yüzeyim. Hadi son. <laughs> Son gayret. İki gün yatacağız evde. <laughs> Ama böyle çok güzel görünüyor. Evet. Yüzerken de çok güzel. Fakat antrenman yaparken hiç öyle kolay bir şey değil arkadaşlar. Şöyle komple göstereyim bari. Kimse yokken. Ah yetiştim trene. Arkadaşım getirdi beni. yirmi dakika var daha ama tren burada olduğu için bindim. Sıcacık oturayım. Havuzdan sonra soğuk. Ve şimdi eve girdim.
Kuzumla seviştik. Bırakmadı beni yine. Şu çantamı boşaltayım. Kahvemi falan. Şemsiyemi ay içinde de şeyim var. Mayon var. Islak biliyorsunuz. Oh, son e, şey üzme olabilir mi arkadaşlar? Allah aşkına. Onu da çıkarayım, böyle sardım havluma. Islanmasın çantam diye. Onu da koyacağım. Benimkiler de alışverişe gitmiş bak. <laughs> Bir de koymuş buraya aldıklarım. Benimkisi ekspres almış. Diyorum siz markete mi gittiniz? Ha, burada da ekmek var. Doldurmuşlar. Jelibon. Jelibon almışlar. Ama vegan. Kızım da yiyebilsin diye büyük ihtimal. Tabii kendilerine kanat almışlar. Ay arkadaşlar ben böyle duruyormuşum. Böyle durmam gerekiyor. Böyle dik. Ve bunu diyor bu promosyondaydı <laughs> diyor, aldım. Benim yukarıda var bir persilim, dedim bir şey olmaz. Koyarız kenara dursun. Oh, öyle. Ay tam size video çekiyordum trende. <laughs> İnsanlar gelmeye başladı, kapadım. Ay bu benim arkadaşım var ya. Ay ben Christine adı. Christine. Chrissy Chrissy diyorlar. Benden de öyle hitap etmemi istedi. Ay kadın benim bir dövmedi kaldı. Diyorum bak yirmi yedi geçe bitirdik. İşte kurulandık. Üstümüzü değiştirdik. Gideceğim ben, yetişeceğim ben. yirmi dakikada oradayım. Yani hızlı yürürsem on beş dakikada oradayım. Yani yok diyor. <laughs> Beni bir dövmedi kaldı arabaya koymak için. Ben sevmiyorum öyle. Kimseden ben bir şey istemem. Yardım da istemem. Beklemem de böyle ben yaparım. Ben, ben kendim yaparım. Ha, o yüzden bu haldeyim. Her şey, uf bak bunu yeniden, te, yeniden tekrardan çantaya koymaya çalışıyorum ya. Böyle bitirdik. Şemsiyem de burada duruyor. Ne olur ne olmaz ama kırıldı. O sabah rüzgardan böyle bir döndü ters. İki, iki tane böyle demiri kırılmış. Ama yine de bulunsun. <laughs> Bıraktım öyle. Oh, bitirdik arkadaşlar haftayı. Ben şimdi bunları koyacağım. Biraz daha kuru fasulyemiz var. Şunu da yaptım ya, bir çömlek. <laughs> Bir çömlek kuru fasulye. Şunları yapacağım şimdi. Kızıma yalvardım. Üstümü daha böyle soyunmadan. Dedim kızım gidelim. Gidelim gezelim. Böyle bir bahçelere gidesim vardı. Dışarısı da aydınlık. Günler uzamaya başladı arkadaşlar. Evet, uzamaya başladı. Böyle yavaş yavaş, yani bu saatlerde kararıyordu. Şu an saat beş on dakika var. Hala, hala aydınlık. Bir tur atabilirdik ama hala istemiyor benimki. Özledim ya, tur atmayı özledim. Alışkanlıklarından vazgeçmek zor. Yani ben onu aldım alalı üç yıl. İlk defa şimdi yapıyor ve bundan önceki seferde böyle o döneminde böyle yapmıştı. Ondan önce hiç yapmamıştık. Hep çıkıyorduk. Niye böyle yapıyor bilmiyorum. Haylaz.
Şimdi kaçtı. Şeyi aldım çünkü tasmasını aldım, gördü kaçtı. Yoksa üzerimde duracaktı hala. Biliyorsunuz bırakmıyor beni. Öyle. Bakalım pazartesi nasıl gideceğim ben. Benimkiler evde. Cumartesi pazar. İnşallah pazartesi çok büyük grev bekleniyor. Yani sadece işte hmm, trenlerde, otobüslerde değil. Yani komple böyle bir grev bekliyorlar. Olacak da büyük ihtimal çünkü anonsunu yapmışlar. Ama bu akşam Oktan'ı izleyeyim ben. Evet, video koyarsa Oktan anlatır öyle bir şey varsa. Zamları falan anlatıyor. <laughs> Bunu da anlatsın, bir güzel öğreneyim ben neyin ne olduğunu. Bir hal çaresini bulayım. Bulurum her türlü de. Eltim var. Reni var arkadaşım. Ablama sorarım araba. Onlara gerekmiyorsa yani lazım değilse. Ondan alırım da. Niye öyle olsun ya, bu kadar para verdim ben bilete. <laughs> Niye grev yapıyor bunlar? <laughs> Ama o da onların hakkı. Biliyorsunuz grev yapmak yani hakları. Protesto da edebilirler. Almanya'da her şeyi yapabilirler. Kimse kık demez. Her türlü. Şey gitmiş, o sel bölgesine gitmiş ya Scholz bizim <laughs> başbakan, kansler. Orada protesto ediyorlar adam. Pankartı açmışlar yüzüne yüzüne. Yalancı politikalarınız diye. Söyleyebiliyorlar en azından. Adam da hiçbir şey demiyor. <laughs> Kafasını çevirip gidiyor. <laughs> Ay kabullenirmiş gibi. Ne desin? Hakları. Protesto edebilirler. Öyle. Bunlar da grevinde haklı. Bir şey demiyorum da. <laughs> Ben neyse halledeceğim. Bir şekilde halledeceğim. Daha şimdi onu düşünemeyeceğim. İki gün evdeyim. Relax. Bu akşamdan başlıyorum temizliğe. <laughs> Yarın bütün gün yatacağım. Kendime söz verdim. Kitabımı bitirdim. Şimdi başka bir kitaba başladım. Kitap okuyacağım. Evet, kendime söz verdim. Hiç kendimi zorlamayacağım. Aynen. Öyle yapacağım. Ve terapistime de söz verdim. Evde hiçbir şey yapmayacakmışım. Bütün haftanın o kas çalıştırması, yani böyle bir bırakmam gerekiyormuş kollarımı. Bir bırakacaksın dedi. Sıkma kendini bu kadar dedi. Dedim tamam. Ve dik dur dedi bana. Dedim tamam. Duruş da çok önemli. Böyle durmayacakmışım. Böyle duracağım. <laughs> Ve kanatları koydum. Onları şimdi hemen pişireyim. Durun bakayım. Kaçta pişirsem? iki yüz. Böyle kafadan basıyorum. Ekmekler de hazır. Sıcağı gitsin, örteceğim. Bulaşıklar toplandı. <laughs> Birazcık birazcık şurasını ama bir güzel ovalamam gerek deterjanla. İşlere devam. Bu akşam tüm işlerimi bitirmem gerek. Biliyorsunuz duramam.
Ve işlerin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son çamaşır. Ay burayı bir görseniz doldu. Şimdi nevresim takımlarını değiştirdim. Sildim, süpürdüm. Yarın bir daha yapacağız. Belli o iş zaten. <laughs> Silip süpürmeden olmuyor. Yemek de oydu buydu. Kanatları yaptım. Herkes karnını doyurdu. Şu an kızım kendine yemek yapıyor. <laughs> Almış bir sürü sebze. Hepsini dilim dilim doğrayacakmış. Bir şey yapacakmış. Ay kızım dedim, pazartesi nasıl gideceğiz? Anne ben dedi pazar akşamından <laughs> gideceğim dedi, orada şey var. Yurt. Yurt var. Onun arkadaşları orada. Ben dedi orada kalacağım çünkü pazartesi mümkün değil dedi. Bakalım. Allah yardımcımız olsun. Pazartesi ola, hayrola. Göreceğiz neyin ne olduğunu, nasıl gideceğiz acaba? Hiç bilmiyorum şu an için. Dediğim gibi düşünmeyeceğim ama gerçekten sadece pazartesi mi olacak o da belli değil. Yani uzatabilirler ama olacak yani, grev olacak. Pazartesi yüzde yüz belki uzar. Orasını bilmiyoruz. Ama neyse ne. Pazartesi gelince göreceğiz. Ben kaçıyorum arkadaşlar. <laughs> Yoruldum. Yoruldum. Bir güzel oturayım şimdi. Bir şeyler bulayım ya da yatayım direkt. Ben, ben hiç oturmayayım. Direkt yatayım. <laughs> Ay, yormayacaktık kendimizi. Bir kere de yapmaya çalışırken yoruyorsun işte. Ama hala çok işim var. Yarın birazcık devam edebiliriz. Ama yavaş yavaş yapıyorum. Öyle çok çok yapmıyorum. Yavaş yavaş dinlene dinlene. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek. Hoşça kalın.